Kesinlikle. Şimdi Çağla Tuğaltay dosyasında, e, ipler gerildi aslında. Bütün dosyalarda biraz öyle o hale geldi. İşte Narin Güran'da kutuplaşmalar çok fazlaydı.
Hı hı.
Çağla Tuğaltay'da da öyle şeyler olmaya başladı. E, şimdi Ümit Bey de yine bir salvo yaptı. E, Kriminal Büro Başkanı İrfan Bayar'ı konuk aldı.
Bayağı.
E, ve İrfan Bayar yayınını özellikle bir, belki yarın, yarın yokum gerçi, e, öbür gün, e, pazartesi günü çok derinlemesine analiz ede ede, e, onu da izleyeceğim ama, e, bir kısmını tabii biraz konuşabiliriz.
Çok güzeldi.
Siz neler gördünüz diyelim, öyle başlayalım.
Ay, çok güzeldi. Ben izledim. E, keyifle izledim. Hatta ikinci kere daha da izledim. İrfan Bey zaten odalara katıldıkça e, desteğiyle, yani şeyde ilgili Çağla Tuğaltay'la ilgili çok fazla bilgisi olmamasına rağmen odalarda konuşan, konuşulanlara göre fikirlerini bildirdi. Hani bazı şeyleri akla almıyordu. Mesela en basit yapılması gereken şeyler, e, ifadelerin alınmamış olması, bazı delillerin alınmamış olması, İrfan Bey böyle gözleri açık dinliyordu. Böyle, böyle bir şey pek mümkün değil. Hani bunu savunmamız mümkün değil. Çok güzel bir yayındı dünkü yayın. E, diğer e, Twitter odalarında konuştuklarıyla genelde aynıydı. E, eskiden işte şüpheliden delile gidiliyormuş. Şimdi delilden şüpheliye gidiliyor dedi. E, şimdi delil olarak da ne gösteriyorlar? Şu Çağla'nın tırnağında bulunan D N A'dan bahsediyorlar. Ama ben de Çağla'nın şortundaki beş nolu kan lekesinden bahsedeceğim. O beş nolu leke çok önemli. Geçen gün başlık attım. Tabii ki ortalık kaynadığı için o başlığı bile unuttum yani. O konuyu konuşmayı bile unuttum. beş nolu leke, Çağla'nın şortunda bulunan beş nolu başka birine ait bir kan lekesi var. Ve bu kan lekesi niye gör-, örtbas edildi? Neden hiç görmezden gelindi? Sonra Hüseyin Möğkükçü. Bakın Hüseyin Möğkükçü dediğim anda inanılmaz bir saldırı başlıyor. Hüseyin Möğkükçü ismi sizi niye bu kadar rahatsız ediyor Tuğaltaylar? Yani söyleyeceğimiz şeyler bu. İrfan Bey gayet güzel konuştu. Onun analizini de yaparsınız zaten bir iki güne kadar. Hep dinleye dinleye böyle aralarda dura dura çok doğru mantıklı şeyler söylüyor. Evet. Hatta e, Ümit Bey şöyle bir şey söyledi ya dedi, hani şöyle bir şey söylüyorlar. Sanki iki binli yılları böyle çok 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 eski yıllarmış gibi, hani o dönemler ifade alınmıyordu. Mesela doktorun ifadesi alınmamış, abinin ifadesi alınmamış falan derken İrfan Bey sadece güldü. Öyle bir şey mümkün değil.
Çok da şaşırıyor orada değil mi yani?
Evet.
Diyor ki nasıl gidip almazsın o ifadeyi diyor.
Evet. Yani Hüseyin Möğkükçü'nün ifadesi yok. Ee, Gökçe'nin ifadesi yok. İlker'in yok. İşte Fevzi Şen'in yok. Gülnur Saygın'ın sözde gittiği Fevzi Şen'in yok. Oradaki asistanın, şu Gülnur Saygın'ın orada atıştığı o asistanın ifadesi yok. E, kimin ifadesini aldınız siz? En başta şüphelenilecek kişilerin ifadelerini almamışsınız. Ama lafa gelince biz aileyi şüpheli gördük. Hayır, aileyi hiçbir zaman şüpheli görmediniz. Her zaman mağdur ve müşteki olarak gördünüz. Bundan dolayı hiç, yani bir de ahbap çavuş ilişkileri de var. Tanıdıkları da var tabii ki. Onlar vasıtasıyla hiçbir zaman aile şüpheli görülmedi. Sonra de, e, birkaç tane takipçim de yazdı bana. Bugün de bir tane takipçim yazdı. Dedi ki şimdi dedi, hani aynı durumda ben olsaydım ben de oğlumu korurdum. Ben de dedim ki tamam korursunuz ama başkalarını da suçlamazsınız.
Evet.
Yıllardan beridir şüphe ne zaman bunların üstüne gelse hemen birini buluyorlar. Bakın bir kurban seçiyorlar. Yıllardan beridir kurban zaten Yasin Ç. Sonrasında kimleri kimleri şüpheli gördüler? Ne işte eve giren ustaya, Pimapenci'ye, bakkal çırağına, sonra işte en son işte Yusuf Kapıcıoğlu'na, İlkay Tokkal'a falan herkesi şüpheli görmeye başladılar. Kendileri üzerinden gitsin diye. Ama artık e, yaptıkları hiçbir şey dikiş tutmuyor. Yani daha evvel yaptıkları şeyi tekrar yapmaya çalışıyorlar. Dikiş tutmuyor. Dikiş tutmayınca ne oluyor? Benim kişisel bilgilerimi, evimi, ailemi ifşa etmeye başlıyorlar. Ne oluyor? Vazgeçtim mi? Hayır. En sonunda oğlumun okulunu ifşa ettiler. Oğlumun okulunu.
Ellerine ne geçti?
Yani oğlumun okulunu ifşa ederken yani senin oğlunu kaçırırız. Sen bu yayınları bırak. Peki bunu niye yaptılar? Katil yabancı olduğu için mi? Dört yıldan, ne kadardan beridir siz yayın yapıyorsunuz YouTube'da? Sadece YouTube'da.
Full YouTube yayınını ağustos'un birinde başladım ben. iki bin yirmi dört bir Ağustos, evet.
Ha, yeni başladınız. Ha, yeni başladınız. Bakın Ağustos'tan itibaren, daha doğrusu Narin'le sanırım. Yok, Narin'den bir ay önce sanırım başladınız.
Narin'den bir ay önce başladım, sonra Narin olayı patladı.
Hı hı. İşte bu e, süre içerisinde nasıl çıldırdınız? Nasıl şey yaptınız? Hani e, kendinizi tutmaya çalışıyorsunuz ama bazı şeylerde ne oluyor?
Evet.
Bazı mesela ekstrem şeyler. Evimin ifşa edilmesi mesela. Adresime kadar işte gösterilmesi. Sonra oğlumun okulunun gösterilmesi falan beni bayağı bir sinirlendirdi. Ailemin ifşa edilmesi falan sinirlendirdi. Sonra diyorum ki e, bu suç değil ki. Bu suç değil. Ben, bu bir cinayet davası değil. Benim işlediğim bir suç değil ki. Yani niye zoruma gitsin? Ama öyle oğlumun okuluna kadar gösterip işte bak aklını, aklını, ayağını denk al. Bak senin oğlunu kaçırırız. Bak okulu burası. Bu gözdağı veriliyor. Ben de diyorum ki sıkıysa buraya bir gelin. İşte bakın e, Ağustos'tan beri yayın yapıyorsunuz. Nasıl çıldırdınız? Dört yıldan beridir yayın yapıyorum. Nasıl saldırıya uğruyorum var ya. Bu zamana kadar ağzımı bozmadım bakın.
Vallahi aklı ben
Hiç küfür etmedim.
Terapi de alıyorum ben. Düzenli terapi de alıyorum Servet Bey'den. Yani çünkü hatta böyle dışarıda terapi yapıyoruz bazen.
He.
"Gel yeşil alanlara falan gidelim." diyoruz.
Onun terapistine falan mı?
Böyle doğaya falan <chuckles> Allah korusun <chuckles> falan. Normal orada gidip sohbet ediyoruz, içimizi döküyoruz, kendimizi nasıl koruyabiliriz, eee, psikolojik olarak nasıl güçlendirebiliriz?
Hı hı.
Bunun peşine düşüyoruz. Gerçekten o kadar zor ki bu insanlarla, yani daha doğrusu bu vicdansız bir toplulukla uğraşmak.
Çok. Evet.
Yani bir kö bir organize kötülük var üzerimize gelen ve bizi bununla hedef, habire hedef.
Kötülük.
Yani deprem oluyor, kesin Mustafa ile Pınar'ın bunda bir dahli vardır'a dönüştü artık hikâye.
Tabii. Tabii.
Tamam, önce siz hep hedefteydiniz. Hani ben de sizi alıyordum, diyordum ki ya yine hedefe geldiniz. Eee, doğru şeyler, doğru yere parmak bastınız diye artık beni de almaya başladılar.
Hımm.
Şimdi bazen sizi işte bu yayınımızdan da muhtemelen kesitler yayınlayacaklar. Eee, kesitler yayınlıyorlar, işte beni de orada hedef gösteriyorlar falan. Karşılıklı hani, eee, fa işte geçen gün yayınıma denk geldiniz. Siz de yo izliyordunuz, chat'ten görmüştüm. Orada işte tarafsız olmadığıma dair bazı iddialar ortaya atıldı. Neden? Ben Pınar Hanım'ı çok eleştirmiyormuşum. Ya dedim ki ben bazen yüzüne karşı eleştirdiğim zamanlar oluyor.
Eleştiriyorsunuz.
Diyorum ki ben katılmıyorum size Pınar Hanım, bence bu da yanlış dediğimde dedim bay hayır o eleştirene saldırır dedim. Hayır, ben çok eleştirdim.
Ve Narin davasının başından beri bu, bu bana konuk olmuştur. Canlı yayında bile söylemişimdir. Bazı katılmadığım ve ters olduğum konuları kendi yayınlarımda devam etmişimdir. E ama demek ki e, ölçüyü kaçırmadığınızda kimse kimseyle çok da fazla sesini yükseltmiyormuş. Demek ki siz de ölçü kaçırdığınız bir nokta olabilir. Kendinizi sorgulayın.
Evet. Evet. Yani şey değilim ki ben, e, suçlu değilim ki bu konuda. Yani bu e, bana saldıran şu avukat bozuntusu. Ben ona kötü hiçbir şey yapmadım ki. Yaptığım tek şey ne biliyor musunuz? Onun söylediği ve dikte ettiği şeyleri yayınımda söylemedim. İkisi kendisi yayın açıp kendisi söylesin. Söylemek zorunda değilim ki. Bir de e, Ümit Bey'e saldırıyordu. Sonra e, benim yüzüme gülüp arkamdan gruplar kurmuş. Orada benimle alakalı şeyde e, oradaki o grupta alaycı şeyler yapmış. Bir sürü şeyler söylemiş, laflar söylemiş. Onların görüntüleri de geldi bana. Yani dost gibi görünen aslında çok kıskanç bir insan olduğunu sonradan öğrendim ve bizim arkadaşlığımız yirmi bir Kasım'da bitti. Yani bitti. Ben ara verelim dedim. O tamamen e, her yerden engelledi beni. Tamam dedim. Ben de engelledim ve gittim. Ve bizim e, aramızın bozulduğunu kimse bilmiyordu. Ben kimseyle konuşmadım çünkü. Hiç kimse de ne bileyim yayınlarını falan hiç tek, tek kelime etmedim onun hakkında. Bir buçuk ay boyunca. Hatta iki aya yakın bir süre hiç kimse hiçbir şey bilmiyordu. Sonra bu odalarda işte e, çeşitli e, şeylerde, e, gruplarda falan e, kötü şeyler söylemeye başlayınca insanlar dedi ki ne oldu, siz ayrıldınız mı? Evet dedim, ayrıldık. Nereden biliyorsunuz? Sizin hakkınızda şöyle söylüyor, böyle söylüyor falan diye söylediler. İşte bakın yirmi bir Kasım'da arkadaşlığımız bitti. Yaklaşık iki ay sonra insanlar aramızın bozulduğunu öğrendi. O ana kadar hiç kimse onunla ilgili hiçbir şey bildirmiyordu bana. Ama aradan iki ay geçtikten sonra herkes bunu öğrenince ve son dönemlerde özellikle onun hakkında bir sürü bilgi gelmeye başladı. Çok kötü şeyler gelmeye başladı. Geçen yayınımda söyledim. Yani bu yani istediğine ulaşmak için her yol mübahtır olayında. Annesiyle babası gayet dindar insanlar. Şey yani dini bütün insanlar, iyi insanlar ama kendisi şu anda e, <laughs> neydi e, sıkıştığı zamanlar ya da bir hatası olduğu zamanlar dini paylaşımlar yapmaya başlıyor. O dini paylaşımlarda da ne oluyor? İşte dini kullanarak bana karşı tavır aldırmaya çalışıyor. Ben şey değilim ki, dinsiz bir insan değilim ki. Hani ateist ya da herhangi deist ya da herhangi bir değilim ki. Ben hani Müslümanım, Allah'a inanıyorum, peygamberimize inanıyorum. Yani buradan beni ateist gibi göstermeye çalışıyor. Hani ateist olanlara da saygım sonsuzdur. Herkes e, şeye inanmak zorunda değil, yani bir şeylere inanmak zorunda değil. İnanmayan insanlara da saygım vardır. Ama beni ateist olarak gösterip taşlatmaya çalışıyor. Yani ne yapmaya çalışıyordu hala anlayabilmiş değilim. Ayrıca e, şunu söylüyorum, beni bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. O yüzden bana bir de o küfürbaz YouTuber'ın e, yayınını izleyenler, Pınar Hanım işte sizin için böyle söylüyor, siz onu tutuklatmışsınız. Tutuklatan kendisidir. O eşkıya şey avukattır. Tutuklatan da odur.
A!
Ondan sonra evet e, uzaklaştırma kararı aldı ona. Uzaklaştırma ve konuşmama kararı aldırdı. İşte bunu da üç kez o küfürbaz YouTuber silince, yani şey yapınca, söyleyince ve ona şey aldırdı. Hapis cezası. Uyarı gittiği halde. Hapis cezası aldı. Üç tane. E sonuçta o küfürbaz YouTuber elindeki belgede ona kimin bu cezayı verdiğini bilmiyor mu? Hayır. Ama nasılsa işte o küfürbaz e, YouTuber'a o eşkıya avukat arıyor. Benim hakkımda kendi söylediği şeyleri. Hiçbirini ben söylemedim. İşte e, üvey kızları var. Onlara e, kötü şeyler yaptığı konusunda ben asla öyle bir şey söylemedim. Her zaman söyleyen de o eşkıya avukattır.
Ama öyle bir yansıtma yapmış ki ben söylediğim gibi anlatarak onu da kudurtmuş. O da bir gazla yayın açmış. Zaten izlenmeleri de düşmüş ya onun. Narin'de bayağı bir yüksekti.
Yani.
Şimdi düşünce ne oluyor? İşte size olduğu gibi izlenmeler, popülarite düşmeye başlayınca ne yapalım? Gidelim hop ona bir laf söyleyelim, şuna bir laf söyleyelim, hop yeniden gündeme gelelim. Ama bunlar kirli gündemler. Böyle gündeme gelmenizin size hiçbir faydası yok ki. Ha, ne oluyor? İşte bir müddet sinirlerimizle oynadığı için bu tür şeyler. Yani artık Çağla Tuğaltay cinayeti, Narin Güran cinayeti e, amacını açtı. Odalar açılıyor. Çağla Tuğaltay oda açılıyor. Narin Güran ama altında full. Ya siz ya Mehmet Bey ya Ferit Bey böyle sıraya koymuşlar. Bir liste hazırlamışlar. Sürekli saldır.
Evet.